Evet, herkese merhabalar. Ee, herhalde en e, ateşli konularımız, en önemli konularımız şu an için piyasalar için e, özellikle bir kur hareketi ve de e, Borsa İstanbul'un belki de son dönemde bu kadar hızlı yaşamadığı o yükselişin devam edip etmeyeceği konusu e, gibi gözüküyor. E, öncelikle bu konuların ben e, bugün içerisinde, bugün ve yarın Amerika'nın bir buçuk günlük bir şükran günü e, tatilinde değerlendirdiğimizde yaklaşık işte dört günlük bir hafta sonuna girdiğinde e, nasıl önemli olabileceğini, neleri beklememiz gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kur tarafındaki e, son gelişmelerle yeni bir ekonomik model üzerinde e, düşük e, faiz, e, özellikle büyüme, e, rezerv arttırıcı e, başlıklar ya da gelişmeler, e, özellikle ihracatı güçlendirme yönünde bir ekonomik model üzerinden para politikası uyguladığımızı düşünüyorum. Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine Aralık'ta da devam etme süreci olabilir. Dünkü Birleşik Arap Emirlikleri ile yapılan anlaşma ve benzeri anlaşmaların bu ekonomik model içerisinde bir fon akışını yeni haber akışıyla hızlandırabileceğini de düşünüyorum açıkçası. Tüm bunları değerlendirdiğimizde kur hareketinin gün içi oynaklığının çok yüksek olduğu birkaç gün geçirdik. Ama ben bunun zamanla azalacağını düşünüyorum. Aşağı doğru bir kalıcılık için belki seviyeleri konuşmak çok doğru olmayabilir ama özellikle pazartesi gününe geldiğimizde on iki ellinin altında ve oynaklığın azaldığı, Amerika piyasalarının en azından kapalı olduğu günleri de düşündüğümüzde ve on bir elli on iki arasına oturmuş bir kur gerçekleşmesi olursa Merkez Bankası'nda faiz indirimlerini gerçekleştirirken bir çıpa belirtmesi, bir hedef belirtmesi, bunun cari açık olma durumunda farklı bir çıpa da olabilir açıkçası. Sadece ne olduğunu anlatabilme konusunda bir hedef göstermesi durumunda, yani cari fazlaya geçtiğimizde yeteri kadar faizi indirmiş olacağız. Ya da cari açığımız yirmi milyar doların üzerine çıktığında faiz arttırımına başlayabiliriz şeklinde özellikle yurt dışındaki gelişmiş merkez bankalarının yaptığı hedeflemeler ve piyasa yönlendirmeleri doğrultusunda bir Aralık toplantısı, haber akışı ya da metin içerisinde bir ifade yer alması durumunda dünkü anlaşmada dahil olmak üzere böyle bir davranış tarzıyla birlikte piyasanın biraz daha rahatlayabileceğini, o zaman belki de on seviyelerinin ya da on elli seviyelerinin üzerinde oluşan köpüğün de kademeli olarak aşağı doğru gelebileceğini düşünüyorum. Ama bunun gerçekleşmemesi durumunda ve kurun on iki ellinin üzerinde kalması durumunda Biraz daha tansiyonun yüksek seyredebilecek bir dönemde olma ihtimalimiz yüksek. Dolayısıyla bu değişkenleri yakından takip etmemiz gerekiyor. Borsa İstanbul'a gelince de orada aslında tarihi zirvemizi T L bazlı geçtikten sonra özellikle kur hareketiyle ilgili veya ihracat planlamasıyla ilgili bu model içerisindeki destek bulabilecek sektör ve hisselerle ilgili yüksek talep gerçekleştiğini görüyoruz. Ama burada da bin yedi yüz otuz beş, bin yedi yüz elli hatta belki de bin yedi yüz seviyesi orta vade aşağı doğru kırılmadığı sürece trend anlamında şimdilik yukarı doğru hareketlerin e, tabii ki yurt dışı piyasalardaki gelişmelerin de çok net bir şekilde takip edilmesiyle birlikte özellikle bin sekiz yüz seviyesinin geçilmesi durumunda iki bine kadar, bin sekiz yüz seviyesinin geçilmemesi durumunda da yeni zirvenin buralarda gerçekleşebilmek olma ihtimalini yılbaşına kadar değerlendirmesinin daha mantıklı olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Bu açıdan hem borsadaki hem de kur hareketlerindeki ani yükseliş veya düşüşlerde bir panik havasıyla karar vermenin de yani benim tecrübelerime göre her zaman bir özellikle kayıpla karşılandığını veya doğru tercihlerin yapılmadığı anlamında bir yüzdesel sonucunda olduğunu ayrıca ifade etmek isterim. Herkese bol kazançlar, mutlu, huzurlu bir gün diliyorum.